Antalya Lara'dan önce ülkemizde, sonra dünyanın farklı bölgelerinde kendisini kanıtlamış ARTMİM ve yüksek iç mimar Sayın Hakan Külahçı.
Programımız farklı bir başarı öyküsüyle devam ediyor. Hakan Külahçı iç mimari konusunda yılların tecrübesiyle dünyanın birçok ülkesinde gururla kendisini ispat etmiştir. Evet Hakan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Söylediğiniz gibi Mimar Sinan Üniversitesi'ni bitirdikten sonra Antalya'ya geldim. Bir mimarın yanında ilk önce çalıştım. Daha sonra Çanakkale Seramik'te mağaza müdürlüğü yaptım. 1988'de oradan ayrıldım ve özel çalışmaya başladım. Eşim Mimar Pınar Külahçı ile beraber bir ofis açtık. İç mimari ve mimari projeler yaparak başladık. Daha sonra 1990 yılında kardeşim Gökhan Külahçı da bize katıldı. İmalat bölümümüz oluştu.
ARTMİM olarak bize başlangıçtan bugüne kadar olan kısmı lütfen anlatabilir misiniz?
Başlangıçta daha küçük projeler yapıyorduk. Evler, ne bileyim işte mağazalar, kuyumcular gibi. Fakat Antalya bölgesinde turizmin ivme almasıyla oteller yapılmaya başlandı. Biz de tabii otel yapmaya başladık. İlk otelimizi 1988'de yaptık. Avsallar'da küçük bir oteldi. Daha sonra sürekli otel yapmaya başladık. O gün bugündür 100'ün üzerinde otel yaptık. Bunların çoğu 5 yıldızlıdır. Hatta 7 yıldızlı olarak bahsedilenler bile var.
Yaptığınız bütün otellerin oldukça başarılı olduğunu biliyoruz ama birkaç tane oteli ismiyle birlikte sizin için önemli olanların birkaç tanesini duyabilir miyiz?
Tabii. Belek'te Kempinski Dudom, Spice, Kaya. Şu anda reklamlarını her yerde izlediğimiz Max Royal devam ediyor. Bu Mayıs'ta açılacak. Onun dışında Mardan Palace, Çeşme Sheraton'ın bir kısmı. Buna benzer çok fazla otel var.
Sizin güzel bir kızınız, yakışıklı bir oğlunuz var. Kızınız da babasını ve annesini takip ederek iç mimari okuyor şu anda. Demek ki bu mimarlık birazcık da acaba kabiliyetle alakalı genetikten gelen bir şey olarak diye değerlendirebilir miyiz?
Tabii,
Yoksa siz mi onu aşıladınız kızım mimar ol diye, kendisi mi olmak istedi? Bu tamamen yetenekle ilgili bir şey çünkü artık mimarlık fakültesine girebilmek.
tabii. Peri doğduğu günden itibaren hep ofisteydi. Yani 1-1,5 yaşındayken ilk söylediği kelime lemdi. Yani kalem demek istiyordu.
Hmm.
Ve renkleri falan çok iyi bilir. Benim masamdaki küp kağıtlara boyamalar yapardım. Şurada hatta asılı bir tane ilk yaptığı resim var. 1,5 yaşında yaptım. Onları saklıyorum hala.
Bravo.
Yani doğuştan yetenekli bir çocuk. Güzel Sanatlar Lisesi bitirdi Antalya Koleji'nde. Ondan sonra da şu anda Bahçeşehir Üniversitesi'nde iç mimari okuyor.
Harika.
Çok kendini bilen ve ne istediğini bilen bir çocuk. Onun için başarılı olacağını düşünüyorum.
Babası gibi olacak yani.
İnşallah, inşallah.
Harika. Evet, Hakan Bey'e bu küçük sohbeti için ve sıcak sohbeti için çok teşekkür ediyoruz.